Okulun arkasında bir sürü sopalı adam toplanmış. Berko koş. Bir oluyor koş. Ne oluyor? Ya şimdi bir çocuk geldi Ömer abi dövüyorlar falan dedi ben de anlamadım. Ne? Ömer'i mi dövüyorlar? E ee, yediğin hurmalar gün gelir tırmalarmış. Biz de bugün bir seni biraz tırmalayacağız Ömercik. Ee ne yapıyoruz abi? Vallahi şimdi sen burada olduğun yerde duruyorsun. Ben bu adamların hepsini teker teker dövüyorum. Pek duracağım bir mevzu gibi değil abi. Ne diyorsun? Vallahi bence de bu sefer öyle değil Ömer. Allah yardımcın olsun. amin. Kimsin lan sen bizi ihbar ediyorsun? Kimsin? Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen Yenisi gelmez eline geçmeselik hele Hiç bilinmeyen yürekte varsa sevgiden de ötesi Seni ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile Odan karanlık hep boş Hayatın emri hep koş Baya bir bekledim boş Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen Ateş kesildi yeniden ve de sular durulduğunda Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum Saygıda bir kusur etti yenine minnetinde de değeri yok Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur Fakat bu kalp unutmaz unutamaz ki zaten Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken her anın birini özler Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler Ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım Yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım Gelsin Hayat bildiği gibi gelsin işimi. Şimdi boşuna bakma saate Zaman geç oldu Dün annem elimi tutarken bugün 29'da doldu Vakit can almaz ancak can yakar Fakat bir bekle bak nakavt olursan çok sakat Mücadeleyle geçen hayatta son round Kazanmak herkes ister Ne istediğini bilmekten önemlisi Bu <laughs> hayallerin Kırsın <laughs> cesaretin Sabır selametimse intikam felaketimdir Ne mektebimde vardı huzurum Ne vardı evde Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı Gözlerinse dolduğu zamanında donduğu bir yerdeyim Düşünceler dumanlı dağlar aynı gözde puslu Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu Benimse yol yürür gider mi Sen Görüşeceğiz ulan sizle Görüşeceğiz o bu işler bitmedi Yürü lan. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>